Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. En sevdiğim kanallardan biri olan arkadaşlar Yaman Karagöz'ü içeriğini kopyalamışlar. Bakın, Pumpkin'in hayatı değil mi? Chat'e Pumpkin'in hayatı yazınca bunlar çıkıyor. Hep Yaman Karagöz'ün videoları çıkıyor. Bakın. Çıkıyor. Ama biraz aşağı indiğimizde burada bir, anladınız siz, duruyor.
Ihlamur.
Anam. Reklam çıktı bakın. Ben bu arkadaşa da yorum yaptım. Ben bu arkadaşa yorum yaptım. Yaman Karagöz'den bakın. Zaten şimdi okuyabilirsiniz. Bu kanala gittiğinizde okuyabilirsiniz. Zaten 4-5 tane yorum var. Oradan okuyabilirsiniz bunu. Full çakma arkadaşlar. Bakın Karabaşkan, buna da ifşa attım. Bu düz içeriği ve konuyu da çalmış. Bunu da gidip okuyabilirsiniz. İzleyebilirsiniz bunu da. Yani bakın, bu Pro Catnap düz karakterleri, konuyu, olayı hepsini çalmış. Bakın. Zaten en uzun şeyimi ilk kopyalayana yaptım. Saçma sapan sesler çıkaran. Buradan da okuyabilirsiniz ve videoyu izleyebilirsiniz. Bunların hepsi arkadaşlar Pumpkin'in hayatını kopyalayan, neyse demek istemiyorum şimdi. Yani ben bu kanalı çok seviyorum. Pumpkin'in hayatı videoları da favorilerimden. Çünkü arkadaşlar olayları çok güzel. Konuya iyi bağlanıyor. Hemen aksiyona giriyor. Özellikle farklı dünyalara ışınlanmak benim çok hoşuma gidiyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.